Merhabalar, ben Murat Eren Zoroğlu. Bugün sizlerle beraber etkinlik çözümündeyiz. Gelin etkinlikleri çözelim, üstüne soruları çözelim, kavramları güzelce oturtalım arkadaşlar. İlmek ilmek işleyelim. Şimdi gel bakayım etkinlik, açık uçlu soru. Yere paralel ve kapalı durumda iki adet x birim uzunluğundaki çubuktan oluşan kapının çubukları bu şekilde açılmış gördüğümüz gibi. Yatayla alfa açı dere-, alfa açısı yapacak derecede açılmışlar. Şimdi bize diyor ki havadaki uç noktalar arasındaki uzaklık da x birim olduğuna göre, yani buradaki uzaklığımız da x birim olduğuna göre tanjant alfa artı sinüs alfayı bizden istiyor. Hocam burası x birim ise burası da x birimdir. Hocam burası x birim ise burası da x birimdir. Sen buradaki şekle baktığın zaman ne oluşturdun burada bir? Hocam yamuk oluşturdum. Şimdi yamuk sorularında sen ya bir paralel kenar çizersin ya da buradan dikler indirirsin. Buradan bir paralel kenar çizdiğim zaman bak bu nasıl paralel kenar? Sil şunu. Bak çizdim buradan bir paralel kenarı. Şimdi diyeceksin ki hocam ezbere çiziyorsun. <laughs> X direkt olarak aşağıya düşer. Neden aşağıya düşer? Bir paralel kenarın karşılıklı kenar uzunlukları birbirlerine eşittir. E burası x birimse burası da x birimdir. Hocam x, x, x. Burada nasıl bir üçgen oluştu? Eşkenar bir üçgen oluştu. Eşkenar üçgenin bir açısı kaç derecedir? yüz sekseni üçe böldüm. Hocam alfa altmış derecedir. Tamam, alfa altmış derece. Biz sana konu anlatımına girdiğimiz zaman föy üzerinde kenarlarına göre özel üçgenler var. İlerleyen föylerimizde açılarına göre özel üçgenlerden de bahsedeceğiz. Ama burada yeri gelmişken ben bir not yazıp bunu sizlere açıklayayım. otuz, altmış, doksan üçgeni diye bir özel üçgenimiz var. otuz, altmış, doksan. Bu üçgen açılarına göre özel. Yani açılar arasında bir oran var. otuzun karşısı bir ise altmışın karşısı kök üç. Yani otuzun karşısının kök üç katı. doksanın karşısı da otuzun karşısının iki katıdır. Tamam mı? Şimdi tanjant alfa. Tanjant altmışı soruyor bana. Tanjant altmış nedir? Karşının komşuya oranı kök üçtür. Sinüs altmış nedir? Karşının hipotenüs oranıdır. Karşımız kök üç, hipotenüsüm iki. Bu ikisinin toplamını istiyor. Kök üç artı kök üç bölü iki. bir var, iki ile genişlettim. iki kök üç, kök üç daha üç kök üç bölü iki olacaktır diyoruz. Anlaşılmayan bir yer var mı? Yoktur diye düşünüyorum. Tamam. Şimdi Baktım örneğime. Şekilde yere dik montajlanmış X ve Y birim yüksekliğindeki iki direğin tepe noktaları arasındaki gergin olarak çekilmiş telin K birim uzunluğundaki kısmı görülmektedir. Telin büyük direkle yaptığı alfa açısı ile, bak buradaki alfa açısı ile K'nın X ve Y türünden değerlerini bulunuz diye bize soru soruyor. Şimdi bak, biz burada konu anlatımı yaparken ki son sorumuzu hatırla. Buraya bir adet dik üçgen çizdim, tamam mı? Burası doksan derece. Ben buraya alfa dedim, buraya dört diyeyim. Ben buradaki kenarları trigonometrik ifadeler cinsinden bulabilir miyim? Evet, bulabilirim. Buraya x dersem bak, komşu belli, hipo belli. X'in dörde oranı kosinüs alfadır. Hocam ben bu x'i bilinmeyen arıyorum. Bölü dördü çarpı diye gönder. X eşittir dört çarpı kosinüs alfa oldu. Burada da aynı şekilde yapacağız. Şimdi bu alfayı bir dik üçgen içine sokuyorum. Buradan bir tane diki salladığım zaman burası x birim. Hocam buranın tamamı y ise burası y eksi x olacaktır. Bana alfa açısının yani k'nın x ve y türünden değerini bulmamızı istiyor. Komşu burası, hipotenüs burası. Kosinüs alfa neye eşittir? Komşunun hipotenüse oranı y eksi x'in k'ya oranına eşittir. E hocam sana neyi soruyordu? K'nın x ve y türünden eş değerini bulmamızı istiyor. K'yı yalnız bırakalım. K eşittir y eksi x bölü kosinüs alfa diyeceksin. Anlaşılmayan bir yer var mı? Yok. Şimdi sorularımıza geçiyoruz. Hocam şimdi soruyu çözüyorum vış diye gidiyorsun deme. Bak bir daha açayım, bir daha bir inceleyelim bunu. X'i götürdüm, buraya taşıdım. Tamamı y birimdi. Burası y eksi x oldu. Bir dik üçgen içerisine soktum. Burada bak komşunun hipoya oranı nedir? Kosinüs alfadır diyeceksin. Spor yapmayı, sağlıklı beslenmeyi de unutmayacaksın. Tamam mı? Şimdi devam ediyoruz. Şimdi hocam birinci soru. Geldik teste. Çözelim bakalım. A B C dik üçgen. Burada diklikleri söylemiş. A E ile E B birbirlerine eşittir demiş. Tamamdır. A C on iki, D C dokuz. Kotanjant A B C'yi soruyor. Şimdi bak. Burada diki gördüm, dokuzu gördüm, on iki. dokuz, on iki bak. üçün üç katı. dördün üç katı. Ben buradan bir hipotenüs çekersem beşin üç katından on beş gelecektir. Bir üçgenim var. Üçgende tabana attığım yükseklik tabanı iki eş parçaya bölmüş. Hangi üçgen? İkizkenar üçgen. Burası on beş birimse burası da on beş birimdir. Sana kotanjant A B C'yi soruyor. Yani buradaki açının kotanjant değerini soruyor. Komşu değerim kaçtır benim? on beş artı dokuzdan yirmi dört. Karşı değerim kaçtır? on iki. yirmi dördü on ikiye böldüğün cevap kaçtır? iki. C'yi işaretlersin, yoluna devam edersin. Şimdi hocam İkinci sorumuzu inceleyelim. <clears throat> Birim kareli kağıt üzerine işaretlenmiş A B C noktaları karelerin köşeleriymiş. A B C açısının tanjant değeri kaçtır diye soruyor bize. Bak şimdi. Bu soruyu ben biraz çevireceğim. Tanjant x artı y eşittir. Bu senin müfredatında yok. Ben bu soruya bilgi olarak veriyorum. Sen bilgiyi kullanıp çöz. Bilgiyi verdim. Tanımı verdim. Bak T Y T sorusu yazıyoruz aslında burada. Yeni nesil soru yazıyoruz. O bilgiye, o tanıma göre sen soruyu çöz. Tanjant x artı y eşittir. Tan x artı tan y bölü bir eksi tanjant x çarpı tanjant y şeklinde yazabilirim. Bak şimdi hocam. Burada iki tane açının toplamının tanjant değerini nasıl bulacağını söyledim. Şimdi ben buradaki üçgeni direkt olarak bir dik üçgen içerisine alamıyorum. Bak nereden çizersem çizeyim, tamam mı? Ben şu an burada göremedim. Şu an göremedim. Ben buradaki açıyı parçalayayım. Bak bu açının şuradaki kısmına x diyelim. Bu açının buradaki kısmına y diyelim. Tamam mı? Burası x olsun, burası y olsun. Tanjant x değerim neye eşittir? Tanjant x değerim karşının komşu oranı bir bölü üçe eşittir. Tanjant y değerim neye eşittir? Karşının komşu oranı dört burası, dört burası bire eşittir. dört bölü dört. Tamam mı? Şimdi bak x'i götür yerine yaz. Y'yi götür yerine yaz. Tan x artı tan y. bir artı bir bölü üç bölü bir eksi bir bölü üç çarpı bir. Yani bir bölü üç. üç kere bir üç. Bak kolay yol ne? Çarp topla. üç bir daha dört bölü üç. üçten bir çıkardım. iki bölü üç. Birinci aynen kalır. İkinci ters çevrilir çarpılır. üçler gitti. dördü ikiye bölersem cevap kaç gelecektir? iki gelecektir diyoruz. Anlaştık mı? Bir problem yok. Şimdi hocam yine cırt diye geçtin. Bak burada bu tanımı vermesem bu soruyu zor çözerdik. Bu tanıma göre tanjantı ve kotanjantı bulduk. Yani tanjantları bulduk. X'i ve Y yerine yazdık diyorum. Anlaştık mı? Şimdi üçüncü soruya bakalım. A B C bir üçgen. A C B alfa, A C sekiz, B C üç kök yedi. Sinüs alfayı vermiş. A B X kaçtır diye soruyor. Bak şimdi. Sinüs alfayı vermişse şurada bir dik üçgen içerisine sok bu, bu açıyı. Ne yap? Bu A'dan karşıya bir tane diki salla. Salladım hocam. Sinüs alfa. Yani sinüs ne demekti? Karşının hipotenüsü oranı demekti. Karşıyı bilmiyorum x. Hipotenüsü biliyorum. X'in sekize oranı üç bölü dörttür. iki katını almış. iki katını alırsam burası altı mı geldi? altı geldi. altı, sekiz, on diye böyle bir saçmalık yapmayalım kesinlikle. on hipotenüs oluyor değil mi? Hipotenüs bu dik kenarlardan fazla olması gerekiyor. Buraya x diyeceksin. X deme. Oraya x demişiz. Buraya y diyeceksin. Pisagor teoremi yapacaksın.
Bakalım y'nin karesi. Neden y'yi buluyorsun bir de? Bak y'yi bulduğun zaman üç kök yediden y'yi çıkarır, burayı bulursun. Burada bir Pisagor teoremi yapar, x'i bulursun. Tamam. Y'nin karesi artı altının karesi eşittir altmış dört mü? Y kare eşittir altmış dörtten otuz altıyı çıkarttığım zaman on dörtten altıyı çıkardım sekiz. beşten üçü çıkardım iki. yirmi sekiz mi oldu burası? Her tarafı kök içerisine aldım. Y değerim kaç gelecek? yirmi sekiz nedir? dört çarpı yedidir. Burası iki kök yedi mi gelecek? Bak burası iki kök yedi ise tamamı üç kök yedi. Burası kök yedi geldi değil mi? Yap burada bir Pisagor teoremini. otuz altı artı kök yedinin karesi yedi eşittir x kare mi oldu? otuz altı ile yediyi toplarsam burası kaç gelecektir? kırk üç mü gelecek? Eşittir x kare. Her tarafı kök içerisine alıyorum. Karekök gitti. X değerim ne olacaktır? Karekök içerisinde kırk üç. Cevap ne gelecektir? D seçeneği gelecektir diyoruz. Anlaştık mı? Şimdi geldim bu soruma. Son soru. A B C bir dik üçgen. Fıtı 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 vermiş dikleri. dört, üç, beş demiş. Tanjant alfayı soruyor. Hocam bak burada bir dik üçgen var. üç, dört, beş. İkizkenar üçgeni gördün. Burası alfa ise burası da alfadır. Alfayı burası Kars olsun. Şurası Sivas olsun. Bu alfa ya kral. Bak bu alfa ya. Bu alfanın tanjantını ister buradan bul. İster git Sivas'tan bul. İster git Kars, Ardahan, Batum, Elviye, Sela, Vilayeti Sitte. Alfa alfadır. Her yerde alfadır. İster bu üçgende bul, ister git şu üçgende bul. Alfam benim aynı. Yani şimdi alfa otuz mesela kırk beş, elli, anladın mı? Yani bu üçgendeki alfa otuzdur. Diğer üçgendeki alfa altmıştır. Gidip oradaki alfa eşittir deme şimdi. Yanlış anlaşılma olmasın. Ne yap? Yani burası kırk bir derece ise mesela bu kırk bir derecenin tanjantı, sinüsü, kosinüsü her üçgende sağlamalıdır bunu. Bundan bahsediyorum. Yani burada baktım bu açı buraya geldi. Alfa. Tanjant alfa nedir? Karşı bölü komşu. dört bölü sekiz. Sadeleştirirsem bir bölü iki. Cevap ne olacaktır? A seçeneği gelecektir. Bu dersi, bu etkinliği burada noktalayacağız. Etkinlik çözümünü yaptık. Soru çözümünü yaptık. Soru kaldı mı? Kalmadı. İkinci föye geçeceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Trigonometri önemli bir konudur. Trigonometri yapılması gereken bir konudur. Günlük hayat problemi içerisinde vardır. Yeni maarif modelde, yeni eğitim modelimizde günlük hayatta görebileceğimiz konular daha çok ön plana çıkar. Trigonometri, ya yolda gidiyorsun, bir tane tır ağaca çarptı. Ağaç devrildi. Al sana trigonometri. Mesela.
Basit bir örnek. Anladın mı? Yani trigonometri hayatının her yerinde. Arabana gittin, sanayide yaptıracaksın. Ne olacak? Tanjantlar, sinüs, kosinüs, araba komple bir trigonometri aslında, değil mi? O yüzden trigonometriyi iyi öğrenmeni istiyorum. Biz senin her zaman yanında olacağız. Her zaman destek vermeye çalışacağım. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce bu konuları sana izah etmeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. İkinci föyde görüşmek üzere. Bay bay.